11'de belediye ya. Nasıl bir şey ya? Bu Cumhuriyet'te mi yaşıyoruz ya?
22'de bu uçak buradan kalkmazsa anasını satayım. Buraya bir tane, iki tane polis değil, bir dünya polis var. Ayıptır ya. Adam haklı ya. Ya
Demin polis yoktu burada. Polisi niye çağırdınız?
Problemi var dedi. Çağırdı beni.
Adamı gönderir misin memur kardeşim? Bura PKK'lı yok. Yetkili çağırın buraya. Siz niye geldiniz? Polisi niye çağırdınız buraya ya?
Arıza yaptı. Bekliyoruz. Karıştı, burası karıştı. Tedbir alın. Tedbir alın, burası karıştı. Yabancı
Abi hep saklanmışlar değil mi? Hepsi Yaman'ın peşinde.
Uçak gibi erteleme yapmaz.
Nasıl bir adamdı ki buraya gelmiş?